Öf ya, sabahın köründe mi kalkılır ya? Karne günü bugün En az 4'te kalkmam gerekiyordu benim.
Evet ya. Evet ya. Allah, Sabah 7'sinde karne günü mü olur?
Neyse. Harbi ya. Neyse, bugün karne günü olduğu için herkes istediği yere oturuyor.
Gel oturalım.
Ve en öne oturalım. Evet.
Şuraya oturalım, ben daha uzun.
Tamam. Ben daha uzun. Çekilin. Yol verin kraliçenize. Evet, bugün karne günü olduğu için herkes istediği gibi oturuyor.
Evet. Öne oturalım mı?
Oturalım.
Oturalım mı?
Tamam, hadi öyle olsun. Bugün kırmayayım sizi. Ya gerizekalı.
Pardon.
Değme bana.
Özür dilerim.
Iy, uzaklaş benden.
Ay çıksana be.
Aa. Oha, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz be?
Ya tamam, gelin, bağırma.
Kes.
Allah'ım ya.
Üçlü oturmak yasak öğretmen.
Bugün karne günü. Öf, şey. Tospik. <laughs> Tospik gel, bırak bunları ya. Bunlarla uğraşmayalım.
Ay sıranı zıpladım.
Oha, üçlü mü oturdunuz? Yalnız burada 4 sıra var ve sizin sayenizde artık 3 sıra oldu. Arkaya geçin biriniz.
Sana ne? Sana ne? Biz tavşan.
Sen ne yapıyorsun? Çabuk arkaya geç, çabuk. Çabuk. Çabuk, ben zıp zıpla ay zıp evet zıp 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 zıpla duracağım. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur artık. Benimle oturur musunuz?
Ha, biz eşittir seninle oturmak. Hayır. Bu arada orası bizim yerimiz. Çekil oradan. Şuraya geç. Geç çabuk. Her boka gülme. Gel kanka. Ay, hoca ne zaman gelecek? Saat kaç? 50. Oğlum mal mısın ya? Vay. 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 Ay, günaydın çocuklar. Ay günaydın. Çocuklar burada size mutlu haber. Burada karneleriniz var. Bugün karne günü. Mutlu haberde burada size oyuncak dağıtacağız bugün.
Hocam dağıtabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Evet. Şimdi öncelikle karnelerinizi vereceğim. Sonra velileriniz gelecek. Şu tahtayı biri alsın buradan. Ben alırım hocam. Şu arkaya koyayım hocam. Heh, sağ almaymış. Evet. İsmini okuduğum geliyor. Aranızda sınıfta kalanlar var bu arada. <laughs> Evet, başlıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Lia. Efendim hocam, kesin takdir aldım değil mi? Kızım ne takdiri? Senin ortalaman 2. 2 mi? Bu bir kere imkansız bir şey. İmkansız falan değil. Sınıfta kaldın. Hocam ama benim annem size 100.000 dolar ödemişti takdir almam için. Bunu kabul etmediniz mi siz? Tabii ki de etmedim. Ben devlet okulunda çalışan bir öğretmenim. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ne? Herkesin aklına hakkına giriyorsun Lia. Sana ne oluyor be? Allah, oha.
Size ne oluyor be? İstediği gibi şey yapar. Annesi 100 dolar.
Zıp zıp sen karışma.
Ama annesi 100 bin dolar ödemiş hocam. Ona
Ödemedi. Ben kabul etmedim. Çabuk geç yerine, vallahi sınıfta bırakırım seni de. Lia sen de çabuk geç yerine. Hocam ya. Ben karnım oldu. Annemi şikayet ettim sizi. Velini çağır zaten. <sighs> Hocam benim annemin gelmesine gerek yok. Ben annemi bulurum. Görüşürüz hocam. Allah hepinizin belasını versin. Lia. Efendim hocam. Oha Lia, sen ağlar mıydın? <laughs> Hocam küfür etti. Tamam oğlum, ben ilgileneceğim. Kızım vallahi hiç sana oyuncak vermem ama vallahi vereceğim. Normalde sana annen çok istediği için herkese ayıcık ama bir tek sana tavşan verecektim. Ama tavşanı pamuk şeker karışmadığı için zıp zıpa da değil, Lia'ya da değil, yani sana da değil, pamuk şekerine vereceğim. O yüzden sana ayıcık vereceğim. Senin en sevdiğin, en sevmediğin renk ne? Sarı. O zaman sarı al. Ya hocam. Zaten sarı da aralarında en kötüsüydü. Al. Bu ne ya? Ben böyle oyuncağı şeyle. Anneme söyleyeceğim ben. Evet çocuklar. Şimdi ismini okuyorum. Şöyle şuraya getireyim biraz. Zıp zıp.
geldim öğretmenim.
Keşke gelmeseydin yavrum. Yavrum teşekkür aldım.
Teşekkür mü?
Bir puanla kaçırdın.
Nasıl bir puanla kaçırdım hocam? Benim puanların hepsini şey verseniz. Zıp zıpa verseniz.
Ne? Zıp zıp sensin.
Pardon. <laughs> Şey verseniz.
Lia.
Diye verseniz.
Saçmalama.
O takdir istiyorum.
Oyuncağını almak istiyor musun, istemiyor musun? En sevmediğin renk? Yeşil. Tamam. Annen söylemişti.
En sevdiğim renk.
Tamam ama
Teşekkür ederim hocam.
velin gelecek mi?
Yok.
Çalışıyorlar mı?
Evet.
O zaman gidebilirsin.
Evet.
Yalnız okuldan çıkma. Lia'ya da söyle, tören var. Gitmeden İstiklal Marşı okunacak.
Tamam. Bekleyin. Sonra.
Evet. Şimdi okuyorum. Ah.
Pamuk şekeri.
Efendim hocam.
Gel.
Oy.
Kızım aferin. Takdir aldın. Kızım bu arada Lia ile sakın şey yapma. Arkadaşlık kurma. Lia çok kötü biri. Zıp zıp kendi hatasını kendi yaptı. Bırak hatası hatalı kalsın. Aynı şekilde siz de öyle çocuklar. Lia'yı sınıftan çıkarttırabilirim. Çünkü çok kötü bir öğrenci. Yani ortalaması hele 2. Sizlere de kötü örnek olur. Aferin kızım, takdir aldın.
Teşekkür.
Ayrıca bugün Lia ile sanırım aranda bir kavga yaşandı ve sanırım haklı sensin. Kulağıma öyle bir şey geldi.
Evet. Evet hocam, beni arkasına.
Yani yer şeyi, evet, arka sıraya atmışlar. Neyse kızım, sen bunu kafana takma. Ve ayrıca Lia'nın annesi bana 100.000 dolar teklif ettiğinde ben kabul etmediğim için, sen bana isyan etmediğin için tavşan oyuncağı almaya hak kazandın çocuğum.
Ciddi misiniz?
Hem de rengi çok güzel bak.
Hocam en sevdiğim renk.
Evet kızım.
Teşekkür ederim.
Kızım velin gelecek mi, ona göre dışarıda bekle.
Vereyim mi? Vereyim. Yok, gelmeyecek.
Tamam kızım, sen de dışarı çıkabilirsin.
Hı hı.
Evet. Şimdi of, hepsi geldi. Tamam. Maymuş. Hocam <laughs> ne aldığını bekliyorsun? Hocam ben teşekkür bekliyorum. Aa, olur mu? Bir puanla ortalama 85 ve takdir aldın. Yes be, yes be, yes be. Hocam ben sınıfta kalacağımı bile düşünmüştüm. Harika bir şey bu. Oğlum aferin, al karneni. Oyuncağını da ne renk istersin al, sen seç. Ay hocam bu kırmızıya çok benziyor. Ben bunu alacağım. Tamam yavrum. Hocam ya benim velim gelecek. Ben çıkmayacağım. Tamam yavrum. Aileni arayabilirsin gelsinler diye. Tamam hocam. Ben şurada hocam bir iki dakika konuşayım. Tamam. Anne gelecek misin? Oğlum geleceğim geleceğim. <laughs> Tamam anne bekliyorum. 5 dakikaya oradayız yavrum. <laughs> Geldim. Ay. Lan senin ne işin var burada? Annem benim gelmemi söyledi. Ama annem gelecekti. Arayacağım hemen. Alo. Yavrum efendim. Anne niye burada bu? Kim yavrum? Anne tabii ki de kardeşim. Ne işi var onun burada? Ben bu güzel günümde ben bununla mı gideceğim Allah benim? Yavrum benim işim çıktı. <laughs> Pazara gitmem gerekti. Hıyar yok evde. <laughs> Tamam annem ya, yürü ya yürü. Hocam ben çıkabilir miyim? Çık yavrum. Allah seni belanı, yürü aman.
<laughs> Hocam, hocam.
Aa yavrum niye geç kaldın?
Geç kaldım. Hocam alarmı kurmayı unutmuşum da.
Tamam yavrum neyse.
İsmim geçti mi?
Yok daha geçmedi.
Tamam.
Şşt, pişt, pişt. Yanıma gelsene.
Evet. Sınıf tamamlandı. Tamam. Evet, bakıyorum. Ve pembiş.
Efendim hocam. Pardon, geldim hocam. <laughs>
Al yavrum, takdir aldın.
Ay, teşekkür ederim hocam. Hiç beklemiyordum.
Yavrum tamam, al oyuncağını. Bak şunu.
Oha, en sevdiğim renk.
Tamam yavrum. Yani velin gelecek mi?
Evet babaanne.
Babaannen tamam. Ay kapı çalıyor. Ay suyum koptu. Dur. Dur. Dur beyim beyim. Açılın ya yaşlıya bir yol. Oy kuzum sen ne yapıyorsun? Gel öpeyim gel. Yok.
Babaanne sıçsaydın.
Ne biçim konuştun? Merhaba hocam. Biz bunun babaannesiyiz. Biz okula geç kaldık. Kusura bakmayın hocam.
Hocam bir şey konuşabilir miyiz şurada?
Tabii yavrum.
Hocam babaannem akıl hastanesinden kaçtı dedi, bir de zorla tutuyor. O yüzden pek aldanmayın.
Tamam tamam yavrum çabuk.
Bilmemiş gibi davranın.
Ne konuştunuz anlatın bakayım. Yok özel. Özel olur mu kız? Ben onun torunuyum. Ay pardon, o benim torunum. Olmaz olmaz babaannesi. <coughs> Torununuz takdir <coughs> aldı. Gidebilirsiniz. Aa ben hiçbir şey anlamadım lan. Bana tören ve para verilecek dedi.
Babaanne.
Dendim. Hanım ne parası ne diyor? O hastaneden çıktı. Ne hastanesi? Bırak! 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 Kapıyı açın!
Hanımefendi.
Hocam ben de gideyim. Okuyorum. Yavrum. Adın Simli. Simli yavrum bunu çıkmış senin evde takarsın. Tamam hocam takarım. Takdir almışım yuhu. Kanka ben gidiyorum. Ailem gelmeyecek. İyi günler. Oyuncak? Ha. Oo hocam mor renk. Ya Simli lütfen mor rengi ben alayım. Tamam. Aa ben de bu rengi alırım. Bu renk daha güzelmiş. Görüşürüz hocam.
Yanıma gelsene, tek kaldık.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Tamam. Evet son iki isim kaldı. Şöyle. İkinizinkini de aynı anda vereyim bari.
Tamam hocam.
Lili ve Tospik.
İkiniz de takdir aldınız. Aferin. Oyuncaklarınızı alın.
Teşekkür ederim.
Sen şunu al. Sen de moru al Lili.
En sevdiğim renk, teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Hocam benim annem gelecek.
Benim de gelecek.
Tamam yavrum. Geldik. Ay dur şunları çekeyim. <laughs> Ay. Nerede benim Lilim?
Lili.
Buradayım teyze. Yıktın her yeri.
Lili. Lili ne aldın?
Takdir aldım anne bak. Mor renkli oyuncak. <gasps> Ay aferin.
Aferin.
Çabuk geç şuraya, fotoğrafını çekeceğiz.
Ne yapacağız? Paris'e gidelim.
Tamam Paris'e gidelim. Ay zengin bunlar. Tabii ki de zenginiz biz. Anne sıranın üstünde poz çek. Yalnız yasak sıralara çıkmak.
Oyuncağını da al. Bir dakika.
Ay olsun, parasını veririz.
Evet, yeter ki o mutlu olsun.
Çekiyorum.
Cadırı şey, acına acına. Ay ay ay. Ay, ay düştü çocuk.
<laughs> Çocuk gitti. Çık çık.
Ay çekil çık çık.
Ya çekilin ya. Nerede ay Tosbik.
Terbiyesiz.
Sen ne yapıyorsun lan? Tamam sakin olun. Çocukların beraber fotoğraflarını çekelim ki sakinleşelim.
O köylüyle mi?
Ya köylüsü lan. Biz Paris'te doğduk. Ay şey, Bandırma köyünde doğduk biz. Ekmekle büyüdük.
Biz de Paris'te doğduk.
Evet ve biz çikolatayla büyüdük.
Evet. Bu yüzden gidin köye gidin siz.
Karne gününde böyle bir şey yaşatamazsınız.
Evet, yaşatamazlar.
Müdür beyi çağırıyorum. Ha beni çağırmışsınız. Evet müdür bey, kavga çıkardılar. Hadi dışarı çıkın, ben uğraşamayacağım. Müdür bey? Müdür beyin bile umrunda değil. Yürü Çilek, yürü Lili, gidiyoruz. Allah belanızı vermesin. Müdür yürü be.